Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Serimizin on yedinci dersiyle karşınızdayız. Bir önceki dersimizde metot gölgeleme yöntemini kullanmıştık. Bu dersimizde ise e, sanal metotları kullanmak istiyoruz. Temel sınıftan türetilmiş alt sınıflara aktarılan metotlar her zaman olduğu gibi kullanılmayabilir. İstenilen metotlar alt sınıflarda tekrardan yazılabilir. Böyle bir durumda bu metotlar üst sınıfta virtual, sanal, alt sınıflarda da override, geçersiz kılma ya da ezme anahtar kelimeleri kullanılarak tanımlanmalıdır. Sanal olarak tanımlanan metotlar alt sınıflarda geçersiz kılınmak zorunda değildir. Sanal metotlar geçersiz kılınmazsa metodun kendisi çağrılır. Sanal metotlar geçersiz kılınırsa alt sınıfın metodu çağrılmaktadır arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Yani genel mantığımızı, tasarımımızı bozmayalım. Şurada ders on yedi sanal metotlar isminde genel bir sınıf tanımlaması açalım. Daha sonrasında sınıfımızın içerisine baş, yani daha farklı bir sınıf açalım. Public class, matematiksel bir örnek yapacağız. Şekil isminde genel bütün geometrik şekilleri belirleyen genel bir sınıfımızı oluşturalım. Bu genel sınıfımız içerisinde public const sabit olacak olan bir double değişkeni, double ismi de pi isminde bu sefer e, özellik değil alanlar oluşturacağız arkadaşlar. üç nokta on dört. Yine protected paket içerisine erişebileceğimiz double x virgül y şeklinde iki değişken oluşturacağız. Ve sınıf içerisindeyken arkadaşlar public şekil isminde parametre almayan ve nesne örneği oluştuğunda çağrılan bir tane boş constructor oluşturacağız. Buna herhangi bir şey yapmayacağız. Bir de yine public şekil isminde bir tane şöyle e, double x ve y değerlerini alan, daha sonrasında bu değerleri kendi içerisinde döndüren bir tane parametreli constructor yapısı oluşturacağız. Ve burada bir tane metot oluşturalım. Metodumuz ne olsun? Public virtual üst sınıf olduğunu belirten yapı sanal double tipinde double tipinde alan hesapla isminde bir metodumuz oluşsun arkadaşlar. Bu metodumuzun görevi de ne olsun? Return diyerek şöyle e, x çarpı y işlemini gerçekleştirsin. Bakın buradaki x'ler zaten buradaki x ile y. Bu parametreler buradan geliyor. Buraları zaten az çok bildiğinizi, artık bilmeniz gerektiğini düşünüyoruz. Ve buradaki değerlere göre işlemler yaptıktan sonra bu değerleri aktardığı için bir tane daha metot oluşturalım. Public Virtual e, void bilgi yazdır isminde bir tane metodumuz olsun. Bu metodumuzun da ekrana console nokta writeLine diyelim. Şöyle desin. X değeri eşittir artı x ve y değeri artı şu şekilde, yani x, e, x ve y değeri e, şu aslında şöyle diyelim, y de boşlukta bırakalım. Y eşittir y olarak iki tane bize şey versin. X ve y değerlerini şu hatta şurasına şöyle diyebiliriz. Ve y ve y eşittir. Bu şekilde bir me- mesaj oluştursun. Bu benim şekil sınıfımda arkadaşlar. Şimdi geliyorum alta. Aynı yerde de yapabilirim. Farklı yerde de açabilirim. Ama aynı yerde açalım. Fark etmiyor. Sınıf tanımlamamın olduğu yere geliyorum. Bakın sınıf tanımlama şekil burada. Hemen şeklin bittiği yerde farklı bir şekilde sınıf açıyorum. Ve diyorum ki public class bir tane şeklimiz olsun. Mesela daire şeklimiz. Daire şeklimizde şekil sınıfından miras alsın arkadaşlar. Bunu zaten kalıtımda gördük. Ve bu e, daire sınıfımıza ilişkin bir tane constructor oluşturalım ve parametreleri buradan edinmeye çalışalım. Daire sınıfımızın arkadaşlar bir tane parametresi olacak. Double yarıçap olarak R dediğimiz ve bu bizim üst sınıfımızdan gelen parametrelerden R iki tane parametre geleceği için bu iki parametreden bir tanesini yarıçap olarak kabul edecek. Bu şekilde. Herhangi bir içerik oluşturmuyoruz. Yine üst sınıfta bulunan, şekil sınıfında bulunan bir metodu da alan hesapla metodunu burada dairenin alanı için hesaplamaya çalışalım. Bakın otomatikman bize ne yaptı? Dedi ki public override double alan hesapla diye bir işlem gerçekleştir. Ve bu alan hesapla ne yapacak? Return i çarpı arkadaşlar x çarpı x. Bizim aslında gelen parametremiz x'tir. I de zaten sınıfın kendisinden, üst sınıfın kendisinden gelen bir yapı. Bu işlemleri gerçekleştirdikten sonra tabi bu on altıncıyı kapatalım. on yediye geliyorum. Şuradaki arkadaşlarla işimiz şu anda yok. Bunu kapatıyorum. Buraya geliyorum. Diyorum ki ders on yedi diyelim mesela. Ve alta yazmaya başlıyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane şekil sınıfından S isminde new şekil diyorum ama bu hangi şekil olan eleman? Parametre alan eleman. Ve S nokta bilgi yazdır kullanırsam şekil sınıfındaki bilgi yazdır parametresi çalışacak ve bana sadece değerleri verecek arkadaşlar. Ve altına gelip bir tane console nokta writeLine deyip arkadaşlar Şekil, bakın şekil alanı iki nokta üst üste diyelim ve artı S nokta alan hesapla dersek bu sefer gelen şeklin, yani şeklin alanını bize söyleyecek ki bu da zaten şuradaki e, metotta bakın dikkat ederseniz gelen değerleri x ve y'yi çarpıyor aslında. Şeklimiz bu şekilde. Alta gelip şekil sınıfından sonra bir tane şöyle yıldızlı bir alan oluşturalım ve altta daire sınıfı ile ilgili hemen bir örneklem yapalım. Geliyorum daire sınıfı ile ilgili D isminde new daire diyerek şöyle bir şey oluşturmaya çalışıyorum. Double olduğu için tek parametre bekliyor benden. bir nokta üç gibi bir değer giriyorum arkadaşlar. Daha sonrasında D nokta bakın bilgi yazdır diyerek dairenin bilgisini yazdırıyorum ve console nokta writeLine diyerek arkadaşlar şöyle bir tanım yapalım. Çift tırnak içerisinde daire alanı iki nokta üst üste şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Sıfırıncı parametre ve n iki diyerek virgülden sonra iki basamak getir diyorum ve d nokta alan hesapla metodunu burada çalıştır diyorum. Bakın çok güzel bir yapılanma gerçekleştirdik. C T R L S diyorum. Hemen aklımdayken burayı da C T R L S ile kaydediyorum. Arkadaşlar e, projeme geliyorum. dot net run diyerek çalıştırıyorum. Çalışır umarım. Evet bakın e, burada ilk olarak şekil bilgisini bilgi yazdır metodunda ne yaptı? üçe dört dedi. Zaten şekil bilgisini hemen geliyorum. Şurada şekil bilgisinde bilgi yazdır metodumuz nerede? Şurada X ve Y değerlerini söyleyecekti. Alan bilgisinde ise X ile Y'nin değerini çarpması gerekiyor. Doğru çarptı. Yine aynı şekilde e, burada daire için yapılan işlemler. Şuraya geliyorum. Bakın daire sınıfından nesne oluşturuyoruz. Daire bilgi yazdırda yine dairenin alanını pi çarpı x'in karesi olarak belirledi. Ve bu şekilde değişiklikleri ekrana yazmış oldu. Sadece burada dikkat etmemiz gereken sanal metotlarda aynı isimde metotları üst sınıfta kullanırsanız virtual, alt sınıfta kullanırsanız override olarak kullanabilirsiniz. Dikkat ederseniz üst sınıfta bulunan bilgi yazdır metodunu alt sınıfta kullanmadık. Alt sınıfta kullanmadığımız zaman dediğimiz gibi bunu hani virtual olarak da yazmayabilirsiniz. Burada dikkat etmemiz gereken daire sınıfında mesela e, alt sınıfta dediğim gibi bilgi yazdır mesela geçerli kılmadık. Bir de şurada şöyle bir kavram gözünüze çarpmış olabilir. Şu kısım. E, yani bu kısımda dikkat etmemiz gereken yapı daire sınıfının yapıcı metodu sağlanırken nesne oluşturulduğu anda aynı zamanda üst sınıfın yapıcı metodunun da çalışmasını sağladık.
Ee, bunu için base anahtar kelimesini kullandık. Base temel demektir. This anahtar kelime sınıfı, base anahtar kelime ise üst sınıfı temsil eder. Bakın, this anahtar kelimesi sınıfı, base anahtar kelimesi ise üst sınıfı temsil eder. Yani bu demek ve üst demek. Sınıf içerisinden üst sınıfın öğelerine base anahtar kelimesiyle erişim mümkündür. Bu örnek için base nokta x ifadesiyle x sınıfın alanına eriştik zaten. Bu şekilde kullanmaya çalıştık arkadaşlar diyelim. Ve bu dersimizi de burada bırakalım. Ee, sağ süremiz on dakika olmuş. Bir sonraki dersimizde soyut sınıflarla devam edelim.